Evet, diferansiyel denklemler 3. ünite homojen diferansiyel denklemler diye. Evet, buradan çok fazla sorumuz yok hocam. İşte baktığınız, gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 tane soru gelmiş şu ana kadar diyoruz. 2 tanesi ilk matta, 2 tanesi lise matta. Tabii artık lise ilk matta soru gelmiyor biliyorsunuz hocalarım. Evet, homojen fonksiyon nedir öncelikle? N bir pozitif tam sayı ve lambda farklı 0 olmak üzere. Fx virgül y eşit 0 fonksiyonu diyoruz. F lambda x virgül lambda y eşittir lambda üzeri n çarpı fxy oluyorsa buradaki fxy fonksiyonuna n'inci dereceden homojen fonksiyon diyoruz hocam. N'inci dereceden homojen fonksiyon diyoruz. Bakın böyle bir fonksiyon verildiğinde bunun homojen olup olmadığını nasıl anlıyorsun hocam? Buradaki dereceden bakın. Derece nedir? 2'dir. Derece nedir? 2'dir. Bir homojen fonksiyondur diyoruz. Homojen fonksiyon. Ya da bazen şöyle olur. Mesela hocam diyelim ki fonksiyon x küp artı y küp artı x y kare şeklinde olsun. Buradaki derecelere bakarsınız. Derece 3, derece 3, 1 artı 2 derece 3. Hepsinin derecesi aynıysa toplanan ya da çıkarılan ifadelerde hocam buna direkt ne diyoruz? Homojen fonksiyon diyoruz hocam. Homojen fonksiyon. O zaman burada gerçekten homojen midir? Şöyle yapıyoruz bakın. Lambda x virgül lambda y eşittir. Lambda x'in karesi artı lambda y'nin karesi diyoruz. Hocalarım bu da lambda kare parantezinde x kare artı y kare olur. X kare artı y kare f'in kendisidir. Bu da lambda kare çarpımında ne oldu diyoruz? Fxy oldu. İşte bu fonksiyon ikinci dereceden homojendir diyoruz. İkinci dereceden homojen fonksiyondur diyoruz hocam. Evet, homojen diferansiyel denklemler diyoruz hocam. P ve Q aynı dereceden homojen fonksiyonlar olmak üzere. Bakın bunlar aynı dereceden homojen fonksiyonlar olmak üzere. Evet, biçimindeki denklemlere ne diyoruz? Homojen diferansiyel denklem diyoruz. Bu diferansiyel denklemde hocam verilen diferansiyel denklemi daha doğrusu y bölü x formatına dönüştürüp buradaki y bölü x'e u dönüşümü yapıyoruz hocam. Y bölü x eşit u diyoruz. Buradan y eşit ne oluyor bakın? Ux oluyor. Buradan diferansiyelini alıyorum. Dy eşittir u dx artı x du oluyor hocam. Bu diferansiyeli kullanarak diferansiyel denklemi ne yapıyoruz? Çözüyoruz.
Bazen hocam, bazen buradan y bölü x eşit u dedik. Şöyle yapmak da kolayımıza gelebilir. Y türevi eşit u'nun türevi çarpı x artı x'in türevi çarpı u şeklinde de yazabiliyoruz. Yani iki ifadeyi de kullanırız hocam. Bunu da, bunu da kullanabiliriz. Hangisi işimize geliyor ise diyoruz hocam. Ve en son u'ya bağlı olarak diferansiyel denklemi çözdükten sonra evet ne yapıyoruz hocam? U gördüğümüz yere tekrar y bölü x yazıyoruz. Tabii en başta y bölü x'e u yazıyoruz. Denklemi u'ya göre çözüp daha sonra u gördüğümüz yere tekrar y bölü x yazıyoruz hocam. Evet. Şimdi örneklerle bunları görelim hocam. Şimdi bu denkleme baktığınız zaman birinci dereceden homojen diferansiyel denklemdir. Bakın derece 1, derece 1, derece 1. İşte bakın hepsi birinci dereceden bir homojen fonksiyon diyoruz. Ne dedik? Y bölü x formatına getirmeye çalışıyoruz. O zaman her tarafı x'e bölüyoruz sevgili hocam şöyle. Her tarafı x'e böldünüz. Bakın 1 artı y bölü x dx eksi dy, o da eşittir 0 diyoruz. Tekrar yazıyorum. Birkaç kez yazalım ki pekişsin diye hocam. Y bölü x ifadesine u diyorum. Buradan y eşittir ux oldu. Y eşittir ux oldu. Evet, buradan dy dx olduğu için o zaman diğer türlü yazıyorum. Dy diferansiyeli yani. U dx artı x du diyorum. Bunu getirip dy yerine yazıyorum. 1 artı y bölü x'e de u diyorum artık. U çarpımında dx eksi dy gördüğüm yere u dx artı x du yazıyorum. Eşit 0. Şimdi şu u dx'ler birbirini götürüyor hocam. Buradan 1 dx kalıyor. Eksi x du oluyor hocam. Eşittir 0 diyoruz. X buraya gelsin. Dx bölü x eksi du diyoruz. O da eşittir 0. Hocam burası ln x. Burada integral alıyorum artık. Çünkü değişkenlerine ayrılabilir olmuş oluyor. Dx'in katsayısı x'e bağlı, du'nun katsayısı u'ya bağlı oluyor hocam. Ln x eksi burası da u olur. Eşittir ln c. Buradaki u gördüğüm yere de ln e üzeri u yazıyorum. O zaman ln x bölü e üzeri u olur. O da eşittir ln c. Ln'ler gider. X eşittir c çarpı e üzeri y bölü x olur diyoruz. Yani c çarpı e üzeri u. U gördüğüm yere de y bölü x yazıyorum hocam. İşte genel çözümümüz bu hocalarım. X eşittir c çarpı e üzeri y bölü x diyoruz. Çözümü anladık mı hocam? Var mı sıkıntı?
Şimdi bu diferansiyel denkleme baktığım zaman hep y bölü x formatındadır zaten. O zaman şunu yapıyorum hocam. Diyorum ki y bölü x eşittir u dediğim zaman y eşittir ne oluyor sevgili hocam? Ux oluyor. O zaman burada da diğerini kullanıyorum. Y türev eşittir. Çünkü dy dx yok. Bakın y türev var. Eşittir. U'nun türevi çarpı x artı x'in türevi 1 çarpı kim diyoruz? U diyoruz. Evet, yerine yazalım. Y türevi yerine u'nun türevi çarpı x artı 1 çarpı u. Y bölü x'e u diyorum. Eksi kotanjant y bölü x'e u dedik. Şunlar gidiyor hocam. U'nun türevi. Bakın x çarpı u'nun türevi yani du bölü dx yazıyorum artık. Artı bu tarafa attım. Kotanjant u. O da kosinüs u bölü sinüs u diye yazıyorum. O da eşittir 0. Şimdi dx yukarı çıkıyor. X paydaya geliyor. Şöyle. Yani her tarafı x'e bölüyorum. Her tarafı dx'e çarpıyorum. Sinüs yukarı çıkıyor. Kosinüs aşağı geliyor. Yani şöyle oldu bakın. Sinüs u du bölü kosinüs u oldu. Artı şöyle eşittir 0 oldu. İntegral alıyorum. Artık değişkenlerine ayrılabilir oldu bakın. Burası kosinüse t dediğim zaman eksi sinüs u du dt olacak. Oradan da eksi dt bölü t. Yani eksi ln t. Eksi ln cos u oldu. Artı ln x diyoruz. O da eşittir ln c diyoruz. Burası hocalarım ln x bölü cos u diyoruz. O da eşittir ln c. Peki buradan x eşittir c çarpımında çarpıyorum. Kosinüs u ln'leri götürüyorum. X eşit c çarpı cos u. Cos u nedir? U kimdi? Y bölü x. İşte genel çözüm x eşit c çarpı cos y bölü x'tir diyoruz. Anladık mı hocam? Var mı sıkıntı? Adem hocam var mı sıkıntı?
Yok hocam, sıkıntı yok.
Evet. Tekrar yaptık değil mi geçen dersi?
Olmadı ama biraz farklı dersten önce.
Evet, alttaki örnek hocalarım geçiyorum. Var mı yazamayan?
Peki. Bakın burada da dx dy var. Bir daha yazıyorum aynı ifadeyi. Artık testi çözerken yazmayacağım. Y bölü x eşit u dediğim zaman y eşittir ux oluyor. Buradan dy eşittir u dx artı x du diyoruz. Şimdi her tarafı x'e bölün sevgili hocam şöyle. Buradan 1 olur. Artı y bölü x'e u dedim. Arc tanjant y bölü x yani u dx. Eksi şu x'ler gitti. Y bölü x'e u dedik. Bu da arc tanjant u çarpımında. D'yi gördüğüm yere de u dx x du yazıyorum hocam. Eşit 0 oldu. Şimdi u arc tanjant u dx. U arc tanjant u dx. Bunlar birbirini götürüyor. Buradan 1 dx kalıyor hocam sadece. Eksi. Burası da arc tanjant u çarpı x du kaldı hocam. Eşit 0. X buraya gelsin. Dx bölü x eksi arc tanjant u du o da eşittir 0 diyoruz. Şimdi integral alıyorum. Evet, arc tanjantta kısmi vardı hocam. Şöyle bir hatırlatmak istiyorum. İntegral arc tan x dx diyoruz. Diyoruz ki arc tanjant x ifadesi u olmuş olsun. Buradaki dx de dv olsun diyoruz. Evet, buradan diferansiyeli türevi 1 bölü 1 artı x kare dx'tir. Eşittir du. Buradan integrali de x eşit v'dir. Peki u çarpı v. X çarpı arc tanjant eksi v çarpı du. Bu ikisinin çarpımı hocam. Çarptığım zaman x dx bölü 1 artı x kare geliyor hocam. Şimdi diyorum ki bakın 1 artı x karenin türevi 2x'tir. Yukarıda 2 yok. O zaman bu 2'yi koyuyorum. Şuraya da 1 bölü 2 koyuyorum. Bakın şu hale geldi. O zaman burası nedir? X arc tan x eksi 1 bölü 2 ln 1 artı x kare artı c oldu hocam. İşte arc tan x'in integrali bu hocam. Kısmiden geliyor. Şimdi geldik buraya. Burası hocam ln x. Burası da hocam parantez içinde yazıyorum. U çarpı arc tanjant u. Bakın şurada söyledik. Eksi 1 bölü 2 ln 1 artı u kare Evet, ne diyoruz? Eşittir c diyoruz ya da artı c eşit 0 diyoruz şöyle. İntegralini aldık, bu şekilde yazdık. Sonra u gördüğümüz yere de y bölü x yazıyoruz. Evet, y bölü x ark tanjant y bölü x, şu eksiği kaldıralım, şöyle olsun. Eksi eksiden artı 1 bölü 2 ln 1 artı u kare yani y kare bölü x kare diyoruz. O da eşit 0. İstersek bunu düzenleyebiliriz ama böyle kalsın hocam. Evet, var mı sorunuz hocalarım?